Geldi. Ağır hasarlı binanın beşinci katında köpek kalmış. Onu çıkart, yukarı çıkacağız. Arkadaşlar köpeğimizi bulduk. beşinci katta. Şu an yavru köpeğimizi bulduk. Hatay Kırıkhan ağır hasarlı binadayız. Gel. Ağır hasarlı binadayız. Korkma. Gel kurban olurum sana gel. Gel seni aşağı indireceğim gel. Gel seni aşağı indireceğim. Gel seni aşağı indireceğim. Gel. Tamam bak. Bak. <laughs> Bak. Ha, tamam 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 tamam. Tamam sinirlenme. Tamam sinirlenme. Şu an köpeğimizi bize sevdik, kendine getirdik, görüyorsunuz. O hırçıtı kalmamış. Burada kalmış. Şu an köpeğimizi beşinci katta kurtardık. Ağır hasarlı binaydı. Girdik, aldık. Şu an halini görüyorsunuz buraların. Ter içinde kaldık. Bakın bunu kurtardık. Bu enkazın içerisinde. Arkadaşlar şu an köpeğimizi indiriyoruz. Hatay Kırıkhan burası. Gene ağır hasarlı binaya girdik. Ee, bu yavrumuzu çıkardık. Şu an aşağı indirip özgürlüğüne kavuşturacağız. Ben İbrahim Göçer, Hatay Canları Hayvanları Koruma Dernek Başkanıyım. Kırıkhan'da bütün enkazlarda e, tek tek geziyoruz. Bugün de ihbar geldi burada. Beşinci katta e, yavru bir köpek kalmış. E, bir gün, iki günden beri inememiş. Hemen e, ağır hasarlı olmasına rağmen dualarımızı ederek içeriye girdik. Binaları tek tek gezerek e, en üst katta, beşinci katta yavru bu köpeğimizi bulduk. Ve aşağı indirerek su, yemeğini vererek kliniğe götürüp e, genel muayenesini yaptıktan sonra e, besleme noktamıza bıraktık. Şu an e, koruma altında orada güzel bir, yani çıktık burada. Bütün Hatay'ın Kırıkhan her yerinde e, binalar yıkılıyor. E, depremi yaşadık altı Şubat'ı, Allah bir daha göstermesin. Ve enkazlarda ve ağır hasarlı binalarda bunun gibi gösterdiğim bunun gibi e, binalarda e, canlar içeriye girip e, güneşten, sıcaktan korunuyorlar. E, kışında soğuktan korunmak için içeriye giriyorlar. Ve girdikleri zaman da burada şey yapıyor. Zaten bizim yıkım ekiplerinde hepsinde numaramız var. Sağ olsun onlar da e, bize yardımcı oluyorlar. E, her canın yaşam hakkı var için biz canlar için e, ölümü göze almıştık. Hiç sorun yok. E, ben bunun gibi çoğu e, daha kötü binalara girdim. E, dua edersen e, zafere giden yol mübahtır diye bir atasözümüz var. Biz de buraya çıktık, korkmadık.